Selam arkadaşlar, hayırlı günler. Biraz uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. İnşallah hep birlikte faydalanacağımız bir sohbet olur diye düşünüyorum. Konumuz Mescid-i Haram nedir? Cismen Beytullah'ın çevresini 15 veya çapı 15 kilometre olan bir alan olarak söyleniyor ama gerçek anlamda Mescid-i Haram nedir? Yönünü Mescid-i Haram'a dönmek nedir? Önce bir ayetimizi okuyalım, ondan sonra konumuza girelim. Affedersiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 144. ayet. Biz senin çok defa yüzünü göğe doğru çevirip durduğunu görüyoruz. Elbette seni hoşnut olacağın bir kıbleye çevireceğiz. Yani bir yöne çevireceğiz. Yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Siz de nerede olursanız olun diğer insanlar için yüzünüzü hep onun yönüne çevirin. Şüphesiz kendilerine kitap verilenler bunun Rablerinden bir gerçek olduğunu elbette bilirler. Allah onların yaptıklarından habersiz değildir. Şimdi bir de burada kitap verilenler konusu var. Kitap verilenler, mesela herkese kitap verilmiş değil mi? Hristiyanlara, Yahudilere, bize belki daha bilmediğimiz başka ümmetler vardır, bilmiyoruz. Bir de insanın fıtratında yazılı olan kitabı vardır. Hani üstünün kapandığı, günahlarla kapattığımız fıtratımız var ya, işte orada doğruların yazılı olduğu bir kitap bizde, hepimizde mevcuttur. Verilenler dediği de anladığım kadarıyla bu kitabını okumayı başaranlar anlamındadır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de inananlara der, bakın bu ayetleri inananlara der. Bakın inanmayanlar için değil bu söylediklerimiz. Gerçekten inandığımıza inanıyorsak ayetlerin sözlerine de inanırız. Bu zaman içinde türlü aşamalar geçirerek imanımızı daha bir kuvvetlendirdiğimizi göreceğiz inşallah ilerleyen zaman içinde. Ne dedi okuduğumuz Bakara 144'te? Senin göklere, işte oraya buraya yöneldiğini, hani bir arayıştasın diyor. Bunu şöyle çevirirler, işte Güya namaz kılarken Kudüs'e dönüyormuş da anında vahiy geliyor Mescid-i Haram'a. Evet, inkar etmiyoruz. Çünkü İslamiyet, Kur'an sadece batına değil, cismi yaşama hitap eder. Şimdi Mescid-i Haram'ın cismen şekillenmiş hali Mekke'dedir. Orasıdır. Beytullah'ın olduğu 15 kilometrelik çaplı alandır. Mescid-i Haram denir oraya. Elbette bütün Müslümanım diyenlerin namaza dururken yönlerini oraya çevirmeleri gerekir. Bu bir semboldür. Çevirmemiz lazımdır. Çünkü din bütünlüğü içinde yaşarken herkesin aynı kıbleye dönmesi lazım. Yani bir olduğumuzu maddeten de şeklen de ispatlamamız gerekiyor. Yoksa rastgele seccadeni al kuzeye çevir, al güneye çevir. Öyle olmaz. Herkes aynı yöne yönlenecek. Mescid-i Haram neymiş? Şimdi önce Mescid-i Haram'ın ne olduğunu şöyle bir okuyalım. Mescid-i Haram veya Harem. Harem veya haram şeklinde okunan kelime Mekke ve Medine şehirleriyle çevrelerindeki belirli bölgeler için kullanılan bir terimdir demiş burada. Sözlükte yasaklanmış, korunmuş, dokunulmaz manasına gelen harem kelimesiyle haram eş anlamlıdır. Terim olarak Mekke ve Medine'nin sınırları, burada Medine'den de bahsetmiş, oysa ben sadece Mekke olarak biliyorum Mescid-i Haram'ı. Sınırları Hazreti Peygamber aleyhisselam tarafından çizilen çevresi için kullanılır demiş. Çünkü Mescid-i Haram Beytullah'tır. Yani Beytullah'ın olduğu bölgedir. Bundan dolayı Mekke'ye El Beledül Haram denildiği gibi Kabe El Beytül Haram, çevresindeki mescide de El Mescidül Haram diye anılmaktadır. <clears throat> Böylece bir bilgi şimdi Mescid-i Haram'ın ne olduğunu şey olarak sözlükte ve dinimizde şeklen ne anlama geldiğini anladık. Bir de mescit kelimesine bakalım. Mescit ne demekmiş? Mescit, secdenin anlamı. Önce secdeyi okuyalım bir. Sözlükte eğilmek, boyun eğmek, tevazu ile alnı yere koymak olarak anlatılıyor.
Sucud mastarından gelen secde, fıkıh terimi olarak namazda alın, burun, el ayaları, dizler ve ayak parmakları zemine değecek şekilde yere kapanmayı ifade eder. Secde ile aynı kökten türeyen ve secde edilen yer anlamına gelen mescit, Allah'a ibadet edilen yer ve bilhassa Müslümanların ibadethaneleri için kullanılır. Bu da İslam terminolojisindeki secde ve mescidi anladık arkadaşlar. Şimdi secde boyun eğme, kabul etme, razı olma, Allah'ın yolunda gitme. Mescit, boyun eğilenlerin bulunduğu alan veyahut mescit boyun eğilmesi gereken yerler. Çünkü her yer Allah'ın mescididir diyor ya. Çünkü yaratıcımız, yaratanımız Allah'ımız olduğu için, her yerde onun olduğu için o kurallara her yerde her an boyun eğilmesi gerekiyor. Ama eğiliniyor mu? Hayır. Asla ve asla eğilmiyor. Çünkü şeytanın aldığı bir mühlet var ve doğru yollarımıza oturduğu için Allah'ın kurallarına değil de şeytanın gösterdiği yollara doğru uygun adımlarla biz gidiyoruz. Allah'ım korur inşallah, sığınıyoruz kendisine. Şimdi Müslümanlar şeklen çok güzel bir kısmı her şeyi yerine getiriyor. Yani belki 1000 kere Kabe'ye gitmiş, umresiyle beraber olanlar var. Ben gitmedim. O çok katlı büyük şeylerde, otellerde, en yüksek katlarda binlerce dolar ödeyerek Kabe'yi seyrederek ibadet ettiğini sananlar var. Yapabilir. Tatil yerine onu yapabilir. Oraya da karışmıyorum. Ama şu var ki <clears throat> yönünü namaz kılarken bu kıbleye çeviriyorsun. İşte burada yön, hani bir yola çıktığın zaman mesela diyelim ben buradan Antep'e veya Adana'ya veya Kayseri'ye gideceğim. Hangi yola, hedefim hangi şehirse o yola girerim. Yönüm orası olur. Demek ki insanın yönü hedefi oluyor. Varmak istediğin nokta oluyor. Allah ne diyor? Yönünü Mescid-i Haram'a çevir. Bakın hac ibadetinde esas hacı olunacak zaman Mekke'de bir takım kurallar vardır. Hiçbir canlıyı öldürmemek falan. Kimse kimseye zarar vermez. Kadın erkek kalmaz orada. Herkes sadece bir şevkle bir aradadır. Karışıktır yani. Yani yasak işlenmez orada.
Öyle bir şey ki, öyle bir alan ki sanki bir pilot bölge seçilmiş, gösteriliyor. Böyle yaşayın. Böyle yaşarsanız hürsünüz, özgürsünüz. İşte ne bileyim, kötülük yok. Her yerin iyilikle dolup taştığı bir alan diyelim. Genelde öyle. Ben şahsen çok gittiğimde öyle güzel şeyler yaşadım ki anlatamam. Mesela bir gün mescitteyim, Medine'deyim. Abdestim yok. Yani o öyle çaresiz kaldım ki 2-3 tane Endonezyalı bayan, dilimiz bile yok. Bak beni çağırdılar. Onların böyle mataraları olur, sırt, kollarında taşırlar. Hemen bir avluyu 8-10 kat yaptılar, havluyu, yüz havlusunu. Onu koydular. Bana o mataralarından bir bardak suyla abdest aldırdı. Mesela bazı yerlere girerim, yer yoktur. O Sudanlı kadınlar o kilolu halleriyle ayrışı verirler, beni aralarına alırlar. O sevgiyi yaşarsın. Sonra ta mesela diyelim Afrika'nın öbür batı kıyısından gelmiş Senegalli bir kadın, yanında gelin diyelim, namaz kılıyor. Aynı şeyleri okuyorsun. Birliği yaşamak, vahdet bu değil mi? Birlik değil mi? O kadar güzel bir şey ki. İşte yasakların işlenmediği, Allah'a boyun eğilen yer. Mescid-i Haram. İşte bu Mescid-i Haram'a, böyle bir yaşama yönünü yönlendir. Hedefin bu olsun. Bütün Müslümanların da, Peygamberimizin de, hepimizin de hedefimiz neymiş? İnsanlığın Allah'ın kurallarıyla yaşadığı, yasakların olmadığı çok güzel bir ortamı, yaşamı meydana koymak için gayret içinde olacağız. Bu hedefle yaşayacağız. Bu hedefle yaşamanın kuralları bizde Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Elbette namazlarımızı kılacağız. Onları yerine getireceğiz ki aidiyetimizi bileceğiz. Yaratanımızı unutmayacağız. Varlığın birliğinde, bu birliğin içinde bir de kendimiz olduğunu, bizim de şah damarımızdan yakın Allah'ımızın olduğunu, bize en yakının O olduğunu her vakit hatırımızda tutmanın en güzel yolu. Bu insanı atıllaştırmaz. Bu insana dinamizm kazandırır. Hakikaten kılınan, bu bilinç verilirse hedefi olan insanlara aktivite kazandırır. Ama Müslüman hedefi ne edinmiştir? Hedefi kıldığı şekli namaz haline getirmiştir. Hedefini güneye biraz eğik böyle kıbleye durmayı sanmıştır. İşte ben bu namazı kılarım, öğleni kılarım, ikindine kadar özgürüm, arada işlediğim ufak günahlarım da affolur.
Allah da şirkten başka günahları affedeceği için bunun içine öbür günahlar da giriyor. Onlar da affolur. Diyor ki mesela birileri çıkıp kul hakkı affolmaz diyor. Giderim bir kulun hakkını gasp ederim. Kul hakkını da Allah affeder diyor bazıları, iyi niyetli hocalar. Gider kul hakkını da gasp ederim. Nasıl olsa namazım var. Ondan kıldığımda o günahım da biter benim. Ondan sonra ne oluyor? Buyur bakalım, hani nerede kaldı Allah'ın emirlerinde yaşamak? Bir kere kul hakkı gasp edilmez. Kul hakkına çok riayet etmek lazımdır. Bilerek bilmeyerek işlediklerimizde elbette Allah'a sığınacağız. Af dileyeceğiz. Öğrenmek gayretinde olacağız. Ama kasten insanların en basitinden kalbini kırmak, onların hani kütük atmak denir ya, veya yaptıkları şeylerin düzenini bozmak, bunlar malını gasp etmeyi şuraya bırak, çok çeşitlidir kul hakkı. Çok çeşitlidir. Ben gerçekten bazen öyle olur ki doğru bir bilgi vermeye bile korkarım. Yanlış anlaşıldığında o kişinin yaptığı yanlıştan bana da bir pay gelir korkusuyla susar otururum. O kadar ki yani dikkatli olunması gerekiyor kul hakkı konusunda. Allah'ın kurallarına uygulu yaşamak bu kadar basit ve ucuz değil. Önce Kur'an'ı çok iyi öğreneceğiz. Nasıl yaşanmış, nereden başlanmış? Bize mesela Fatiha suremiz var, başlangıçtır anlamı. Oradan başlandığında hakikaten ben bunu derim hep, iyi ki onu Kur'an'ın başına koymuşlar. Arkasından da gelen Bakara suresi de var. Halis niyetle okursanız o kadar güzel şeyler anlatılıyor ki arkadaşlar. Bu ayetleri inşallah birer birer öğreneceğiz. Şimdi diyor ki ayetin devamında 145'te, andolsun sen kendilerine kitap verilenlere her türlü mucizeyi getirsen de onlar yine senin kıblene uymazlar. Ha şimdi burada demin kitap verilenler, insana verilen kendi kitabını demiştik. O ayrı bir konuydu. Burada kitap verilenler, işte hani herkesin kendine göre bir algısı var. Bu illa Tevrat şey verilenler değil, İncil verilenler değil. Yani senin kıblene kimse illa uyacak diye bir şey yok. Uyanlar uyacak. Hakikaten senin gibi Allah'ına iman etmiş, doğruyu, hakikati arayan, ahirete inanan, akıl sahipleri, aklını kullanan kişiler Kendi kararlarıyla, kendi şeyleriyle bunun farkına varacaklar. İçten vicdani seslerini de duyduklarında, peygamberden gelen vahyin sesini de duyduklarında uyum başlayacaktır. Bu uyum içerisinde, hedef birliği içinde hedefimiz nedir? Dünyada haram işlenmeyen, Allah'a boyun eğilmiş, emirleriyle yaşayan insanlardan oluşan bir topluluk meydana getirmek. Bizim gayemiz bu olacak. Çünkü insan, insan olabilmek için Allah'ın varlığına, birliğine, doğrularına iman ederek yaşamayı kendisine şiar edinecek. Bu doğrultuda yaşandığında ancak kavgalar, gürültüler biter. Hakikaten şu andaki dünyanın halinden gerçekten kaçacak yer aranıyor. Her yerden bir ses, her yerden bir ses. Nasıl bu kadar şeytan muvaffak oldu ben anlayamıyorum. Biz Müslümanlarız, hedef birliğine varmamız gerekiyor. Ama maalesef daha kimimiz hadislerdeki çocuk evliliklerinin üstünde dururuz. Kimimiz ayetlerin elifinin, ciminin, çekiminde bilmem nesinin üstünde bocalarız. Kimimiz işte şu devirde şöyle olmuş da şunu şöyle yapmışlar da falanca alimin üstüne alim gelmez de. Hani gidenlerden bir ses geliyor mu diyor Allah. Siz bugüne bakın, elinizdeki kitaba bakın, bugünkü yaşama bakın. Bu kitapla bugünkü yaşama ne katabiliriz? Şu hedefi bir verelim. Müslümanın hedefi ne olmalıymış? Mescid-i Haram olmalıymış. Mescid-i Haram olan ne demekmiş? Mescid-i Haram ne demekmiş? Allah'ın kurallarının yaşandığı yerler. Allah'a boyun eğilen, Allah'ın emirlerinin kabul edildiği, yasakların, kötülüklerin olmadığı bir yaşamın, insanca bir yaşamın yaşandığı bir alanı oluşturabilmek olmalıymış gayemiz. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Haydi hep hayırlara koşun. Yarışın, nerede olursanız olun, Allah hepinizi bir araya getirir. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter. Hedef tek olsun, aynı yerde olmanız şart değil. Dünyanın öbür ucunda da olsa hedefimiz Mescid-i Haram'ı meydana getirmek, ona yönelmek, o doğrultuda yaşamak, çalışmak, gayret etmek, yarışmak olduktan sonra ayrı ayrı yerlerde olmamızın hiç önemi yoktur. Belli bir çoğunluk oluştuğu zaman muzafferiyet olacaktır. Ben buna inanıyorum.
Bir de diyor ki ayet 149'da, nereden yola çıkarsan çık, Mescid-i Haram'a doğru dön. Şimdi çok kötü bir durumdasın. Nereden yola çıkarsan çık, Antep'ten, Adana'dan değil, Ankara'dan değil. Ne durumdaysan, çok kötülüklerin içindesin. Ve her türlü günahı işledin değil mi? Et tövbeni, çık oradan, yönel. Mescid-i Haram'ı oluşturmaya yönel. Gayretin bu yol üzere olsun. Çok güzel. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Siz de nerede, yani diğer müminlere de diyor, peygamberine de diyor. Siz de nerede olursanız olun, yüzünüzü Mescid-i Haram'a doğru çevirin ki zalimlerin dışındaki insanların elinde bir koz olmasın. Zalimlerden korkmayın, benden korkun. Böylece nimetlerimi tamamlayayım ve doğru yolu bulasınız. Yani hakikaten hedeflenin ki Mescid-i Haram'ı oluşturmaya, dünyada yaşanılan, Allah'ın emirleriyle yaşanılan alanı oluşturmaya hakikaten yönlenin ki kimsenin de diyeceği bir şey kalmasın. Ve diyor Allah, zalimlerden, yani hudutları aşanlardan kesinlikle korkmayın. Eğer korkacağınız biri varsa o ben olmalıyım. Doğru. Buralarda çok yanılgıdayız. Bu yanılgılarımız da henüz şirklerden kurtulamadığımızdan oluyor. Kurtuluruz inşallah. Ve diyor ki, nitekim kendi aranızdan size ayetlerimizi okuyan, sizi her kötülükten arındıran, size kitap ve hikmeti öğreten, ayrıca bilmediklerinizi de öğreten bir peygamber gönderdik diyor. Öyleyse yalnız beni anın ki ben de sizi anayım, bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin. Şimdi aramızdan elbette peygamberler geldi, kitaplarını bıraktılar ve göçüp gittiler, görevlerini yaptılar. Şimdi cihan şumul dediğimiz bu ayetler, evrensel dediğimiz bu ayetler her daim bize içimizden okunmaya hazırdır. Yani iyilik hazırdır içimizde. Allah diyor ya Şems suresinde, sizi iyilikle donattım diyor. Sonra biraz zaaflarınız, kötülükleriniz oldu diyor. Ondan da kurtulacak takva kabiliyetini verdim diyor. Şimdi içimizde de var bizim bu iyilik. Bunları Kitaplarla da bize öğreten peygamberler geldi. Arkadaşlar, bir de şunu belirtmek istiyorum. Peygamberler sıradan insanlar asla değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hep peygamberlerden bahsederken onu da seçtik, onu da seçtik der. Rica ediyorum, peygamber olmak kolay bir şey değil. Çok büyük imtihanlardan geçiyorlar. Çok zor yaşam şartlarından sonra ancak vazifelerini yaptıktan sonra da bu dünyadan ayrılıyorlar. Onun için biraz saygılı olunmasını rica ediyorum peygamberlere karşı. Herhangi bir bürokrata bile sayın diye hitap ediyoruz veya başka bir sıfatla hitap ediyoruz, onu yüceltici. Peygamberlerimize de lütfen biraz daha güzel bir sıfatla veya daha saygıdeğer, daha saygılı, daha sevgili hitap edelim. Kaba kelimeler kullanmayalım diyorum. Yani hakikaten Allah'tan gelen vahyi ileten elçiler bunlar. Diyor ki Allah, öyleyse yalnız beni anın ki ben de sizi anayım. Şimdi biz sadece Allah dediğimizde anmak burada daima her şeyi Allah'tan bilmek, Allah'ı hatırda tutmak, onun yaptığını unutmamak. Sen onunla olduğunda Allah da seninle oluyor. Allah seninle olduğunda güç, kuvvet, her şey seninle oluyor. Ama doğrularında yaşayacaksın, şirksiz yaşayacaksın. İnşallah başarırız. Ey iman edenler, sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Arkasında da Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Şimdi burada namaz kılarak diyor. Ayetin bende şu anda Arapçası olmadığı için sabrederek namaz kılarak. Salat dendiğinde tabii ki şekli namazımız da var, yardımlaşma da var, hayırlara koşmak da var, infak da var, hepsi de var. Bunların hepsini bir arada yaparak sabırla, bu dünyada sabırla, Allah'ın doğrularının yaşandığı Mescid-i Haram'ı oluşturmak için çalışacağız. Yönümüzü Mescid-i Haram'a döneceğiz. İnşallah biraz anlatabildim ve ben de anlayabildim. İnşallah. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.